Evet dostlar, şimdi gelelim fonumuz ne eylemiş, ne eylerse güzel eyler. Fonumuzun bir haftalık getirisi 3,96, bir aylık 13,8, 3 aylık 26,41, 6 aylık 46,12. Daha yeni bir fon, yılbaşına göre bir yıllık getiride şeyleri yok dostlar. Tabii ki hisse yoğun fon, riski 6 dostlar. Ve yatırımcı sayısı 4080. Doluluk oranı 2,47, çok az bir şeyi var. Pazar payı da az, 0,22. Risk analizlerine baktığımızda Sharpe oranı 3,32, düzeltilmiş Sharpe eksi 2,70, beta 1,05, alfa 0, eksi 0,04, Treynor 70,61, Sortino oranı 3,29, RMD 7,32 ve aşağı yönlü risk 16,11, değişim katsayısı 0,30, maksimum kayıp 13,66. Son 7 ayla baktığımızda dostlar, Şubat'ta ve Mart'ta negatif getirmiş. Ondan sonra 5 aydır hep pozitif getiriyor. Şubat'ta 0,80 negatif getirmiş. Mart'ta da 1,31 negatif getirmiş. Yani buradan neyi çıkarıyoruz? Eğer Şubat ayında alsaydınız bu fonu dostlar, bu Şubat ayında 0,80 artı 1,31 2 diyelim. %2, 2 ayda %2 kaybınız olacaktı. %4'erden 8 puanda para piyasası fonundan çıkıp bunu aldığınız için kaybınız olacaktı. %10 kaybınız olacaktı reel olarak. O zaman kafanızı duvara vurmamanız lazım. Ve şeker oranınız, şekeriniz yükselmemesi, tansiyonunuz yükselmemesi, uykularınız kaçmaması lazım dostlar. Eğer siz 2 ay, 3 ay bu fon düşerse ne yaparım ya da satarım, zarar ederim, çıkarım diye düşünüyorsunuz dostlar, siz mevduat faizinde paranızı tutacaksınız. Yani herkes fon almak için uygun değil dostlar. Warren Buffett ne demiş? Borsalar demiş, sabırsız olandan sabırlı olana para transfer. Siz de eğer en az bir yıl sebat etmeyeceksiniz dostlar, lütfen mevduat faizinde paranızı tutun ve yıllar içinde keyifle paranızın fonlar karşısında, altın karşısında, döviz karşısında, yabancı fonlar karşısında eridiğini böyle kederli bir şekilde izleyebilirsiniz. Dostlar, yatırım yapmak risk demektir. Riski ne yapıyoruz ama biz kabul edebilir seviyeye indiriyoruz. Para piyasası fonunda da paramız var. Altın ve gümüşte de paramız var. Yurt dışı borsalarla ilgili fonlarda da paramız var. Az da olsa yurt içi Piyasada BIST'le ilgili fonlarda da paramız var dostlar. Paramızın miktarı nedir? Paramızın miktarının hiçbir önemi yok dostlar. İster toplamda 1000 liramız olsun, ister 10.000 liramız olsun, ister 1 milyon lira. Onun hiçbir önemi yok. Eğer finansal okuryazarlığınız yoksa, daha evvel de verdiğim örnek var. Nimet abla gişesinden 2 kere büyük ikramiye çıkaran ayakkabı boyacısı vatandaş hepsini yemiş. Finansal okuryazarlığı olmuş. Tekrar ayakkabı boyacısına geri dönmüş ve sigortası da yok. Evet dostlar, bunu mutlaka aklınızdan çıkarın. Sorun para değil. Türkiye'nin ve dünyadaki %80'lik kesimin sorunu para değil dostlar. Sorunu parayı nasıl kullanacağımızı bize öğretmiyorlar. Okullarda öğretmiyorlar, ailede öğretmiyorlar, iş yerinde de öğretmiyorlar. Parayı nasıl kullanacağımızı bizim kendimiz öğrenmemiz lazım. Ve bazı izleyiciler diyor ki bize bir fon söyle, biz o fonu alalım, mutluluğa erelim. Böyle bir dünya yok dostlar. Hiç kimse el elin eşeğini türkü çağırarak arar. Ben burada ne yapıyorum? Sadece kendi radarıma aldığım fonlarla ilgili ve içindeki hisselerle ilgili bilgilerimi sizlere paylaşıyorum. Ve nasıl fon seçeceğinizi, nasıl fon sepeti yapacağınızı ve finansal okuryazarlığı nasıl ilerleteceğinizi sizlere anlatıyorum. Yani bunun dışında siz asla benim dediğim fonu araştırmadan almayın. Bütün paranızla almayın. Kademeli alın, kademeli satın. Evet dostlar, tıraşı keselim, işimize bakalım. Bunun dışında bu fonun içinde ne var dediğinizi, hangi hisseler var dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi içindeki hisselere bakalım. Portföy dağılımında neler var? Neler yok ki dostlar? Yüksekten başlayarak sıralayayım mesela. Parsan 4,0, Parsan makine parçaları 4,09. Parsan dediğimiz firma büyük bir dövme parçalar üretiyor dostlar. Yani döküm ve dövme parçalar biliyorsunuz sanayinin temel ham maddesi. Hem otomotiv sanayinin, ana sanayinin. Ben Parsan'ı gezdim. Metalürji mühendisi olduğum için biliyorum. Yani bir Avrupa çapında bir şirketimiz. Kızılbük Gayrimenkul var. Çemtaş Çelik Makine var. Türk İlaç ve Serum Sanayi biliyorsunuz. Kamu kurumu dostlar. Karel Elektronik var. Armada Gıda var. Hatsan Gemi İnşaat Sanayi var. Brisa var. Brisa biliyorsunuz dünya şirketi. Lastik üretiyor. Gözde Girişim Sermayesi var. Koton mağaza var. Hepimizin Koton'dan mutlaka evimizde bir şey vardır. Sümer Varlık Yönetimi var. Eski Sümer Bank Sümer Varlık Yönetimine geldi. Loras Holding var. Kontrolmatik Teknoloji yine dünya çapında bir şirketimiz. Çok değerli bir şirketimiz. Menderes Tekstil, Katmerciler Araç, Akfen Yenilebilir. Tehol var, Tera Yatırım var.
Borles Otomotiv var, Hitit Bilgisayar var, Tat Gıda var, Hedef Holding var, Galata Wind biliyorsunuz rüzgar enerjisi üretiyor. Yine çok değerli bir şey, yenilenebilir enerji var. Ostim Endüstri var, Alves Kablo var, Senkron Güvenlik, Çağdaş Cam var, Bulls Girişim Sermayesi var, Denge Yatırım Holding var, Işıklar Plastik var, Ege Yapı Avrupa Giyim Gayrimenkul var. Avrupa Gayrimenkul Konutlarını biliyorsunuz dostlar. O da bilinen bir firma. Kopol Polyester, Link Bilgisayar, Cem Zeytin. Cem Zeytinleri biliyorsunuz dostlar. Hepimiz marketlerden aldığımız vardır yani Cem Zeytinlerini. O var. Açelsan Acıpayam Sellit var. Bilici Yatırım Sanayi var. Panelsan Çatı Cephe, Park Elektrik Üretim, İzmir Demir Çelik, İşbir Sentetik, Asçe. Arkadaşlar daha yarısını sayamadım. Sadece onları saysam video bitecek. Bunu neden saydım dostlar? Bunu saymamın bir nedeni var. Yani bazı serbest fonlar dostlar, bir tane, bu bir serbest fon değil, bir tane hisseye yatırım yapıyor. Tek bir hisseye. %80'i 90'ı tek bir hisse. O hisse mesela tepe taklak gidiyor. Vişne madencilik taban taban gidiyor. Alan yok, sadece kendi alıyor Teran. Yani asla tek bir yatırım, tek bir hisseye yatırım yapan fona ben girmem dostlar. İsteyen giren girmez. Bilmem, benim ilgilendirmiyor. Ben tek bir hisseye yatırım yapan fona girmem. Ama böyle fonları seviyorum. Yani içinde 30 tane 40 tane hisse var ve bunlar gerçekten seçilmiş hisseler ve bu fon dostlar serbest de olsa serbest olmasa da bu fonda borsa yükseldikçe bu fonda yükselir. Bu fonu aktif yönetiliyorsa tabii bu fon bazılarını arttırır, bazılarını azaltır falan. Yani rahat uyuyabileceğiniz bir fon. Ama asla yatırım tavsiyesi değil. Eğitim, araştırma, bilgilendirme, konferans vesaire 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 videosu biliyorsunuz. Ben bu fonu tanıttım diye alacaksanız araştırdıktan sonra 100 liralık alabilirsiniz. Ben de bu fon var ama üstüne ilave edebilirim. Borsa tekrar yükselmeye başladı. Borsa neden yükseliyor? Bunu şu an bilmiyoruz. Bunun büyük bir balina <laughs> diyeceğim, hisse senetlerini topluyor olabilir. Neden topluyor olabilir? Birkaç tane nedeni olabilir. Birinci neden bizim ay sonunda verecek olabilir. Yani önce malı toplar sonra verir. Öyle bir şey olabilir. İnşallah öyle bir şey değildir. İkincisi bizim bilmediğimiz bir takım bir bilgiye sahiptir. Ne olabilir dostlar? Mesela Türkiye'ye çok ciddi bir para, yani 30 milyar 40 milyar dolar para için bir anlaşma yapılmıştır. Onu biliyordur. Mesela Ukrayna-Rusya savaşının biteceğini biliyordur.
Mesela IMF ile bir anlaşma yapılmıştır. Onu biliyordur. Bizim bilmediğimiz bir şeyi biliyordur. Hangisinin ne olduğunu bilmiyoruz. Ne yapacağız? Pazartesi, salı günü falan kokusu çıkmaya başlar önümüzdeki birkaç gün içinde. Onun için ben halen ikna olmuş değilim borsamızda. İnşallah bizim bilmediğimiz bir şeyi biliyordur ki yükseliyordur. Yani bir hikaye olmuştur. O hikayeyi de bizim de en kısa zamanda öğrenmemizde fayda olur diye düşünüyorum dostlar. Şimdi tabii ki diğer haberlerimize geçelim. Sadece bunu anlatarak videomuzu bitirmeyelim. Avrupa Birliği dijital euro için harekete geçiyor. ABD'de kabul edilen biliyorsunuz stable coin yasası. Avrupa Birliği'nde de dijital euro tartışmalarını yeniden alevlendi. Bu stable coin yasası ABD'de işine geliyor Avrupa Birliği'nin. Stable coin yasasında çünkü tahvil alıyor coin firmaları tahvil alıyor. Tahvil aldıkça da Amerikan tahvillerinin faizi düşecek. Bu bulunmaz bir nimet. Avrupa'da buna demek ki sıcak bakmaya başladı. Bu dostlar yani hem Avrupa'nın hem Amerika'nın hem dünyadaki bütün ülkelerin borçları kabardıkça kabarıyor. Mesela Ukrayna-Rusya anlaşma yaptıktan sonra, savaş bittikten sonra ne olacak? Avrupa Birliği üye ülkeleri, devlet başkanları rahat uyuyabilecek mi? Bugün Ukrayna'nın başına gelen yarın Avrupa ülkenin diğerlerinin başına gelebilir. O zaman silahlanmaya devam edecekler. Silahlanmaya devam etmeleri için de ekonomik krizde, ekonomi de iyi değil Avrupa'da. Bütün ürünler Çin'den geliyor. Ne yapacaklar? Ya vergi toplayacaklar. Vergi toplamak için şirketlerin durumu iyi değil. O zaman para basacaklar. Para basmak demek enflasyon demek. <laughs> Tahvil çıkaracaklar. Tahvili kim alacak? İşte dijital euro bunun için diye düşünüyorum dostlar. Evet, diğer bir haberimize geçelim. Sektör temsilcileri yanıtladı. 1+0 daireler kira fiyatlarını aşağı <laughs> çeker mi? Ya 8 yıldır 1+0 daireler yasakmış. Ben de yasak olduğunu yeni öğrendim. Niye yasak? Kimse bilmiyor. Ya 1+0 daire yapmak niye yasak? Ya Türkiye'nin bir numaralı sorunu gençler daire alıyor, kiralık daire arıyor, bulamıyor.
Ayrılanlar, evlenip ayrılanlar kiralık daire arıyor, bulamıyor. Türkiye'de ortalama yaş gittikçe uzuyor. Yaşlılar tek başına veya çift başına daire arıyorlar kiralık, bulamıyorlar. Veya satın almak için para koyacaklar, uygun fiyatta paralar ona yetiyor. 1+0 daire alacaklar. 1+0 daire yok arkadaşlar, kara borsa. Yani ben mesela İzmir'de 1+0 dairede oturdum. Otel gibi gayet güzel yüzme havuzu var, bilmem yeşil alanları var falan. Hiçbir sorun yoktu. Tek başıma orada oturdum, hiçbir sorun yoktu. 2 yıl yaşadım. Yani ve ben 1+0 daireleri kesinlikle destekliyorum. Ve Türkiye'nin hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yüz binlerce 1+0 daire üretmesi lazım. Damla Kent projesi biliyorsunuz halka arz edildi. Emlak Konut'un. Benim düşüncem, ben baştan söyledim, bu dedim pahalı dedim. Yani bu pahalı ve bana göre pahalı. Bana göre de ihtiyaca cevap vermiyor. Lüks konut. Türkiye'nin lüks konuta ihtiyacı yok ki. Türkiye'nin lüks konuta hiç ihtiyacı yok. Türkiye'nin neye ihtiyacı var? Türkiye'nin diyorum, İstanbul'un neye ihtiyacı var? İstanbul'un 1+0 daireye ihtiyacı var. Neden 1+0 daireye ihtiyacı var? Çünkü insanlar paraları yok, alamıyorlar. Bir. İki, mesela o sertifika, konut sertifikası 1+0 daireler için çıksaydı değil düşmesi sertifikanın, ben kesinlikle %20 yükseleceğine kesinlikle inanıyordum. 1+0 daire diyeceksin ki 1+0 daire sertifika çıkartıyorum. Borsada da kote, 12 ayda da teslim ediyorum. Ayrıca konut tamamlama sigortası da var. 12 ayda teslim edilmese <laughs> bu kadar da şey, kim ne kadar sertifika almışsa %10 da ilavesiyle sigorta şirketi ödeyecek. Atıyorum kafadan. Yani uçar yani. Çünkü 1+0 artık herkes Japonlar yaşıyor. <laughs> Ya 20 metre konutta <laughs> 50 yıldır yaşıyorlar. Bir yerlere incimiyor. Dünyanın en zengin insanları bir de. Onun için dostlar bu 1+0 daireleri çok hızlı bir şekilde üretilmesi Türkiye için çok önemli ve bina yıkılmak üzere, orada içinde oturanlar çıkmıyor. Deprem üflesen yıkılacak. Depreme gerek yok. Çıkamıyor. Neden çıkamıyor? Çünkü nereye çıkacak? Kiralık konut yok İstanbul'da. Ne yapacak? Ama 1+0 olsa diyeceksin ya tamam eşyaları bilmem şey bir yere bırakın. 1+0 daireye çıkın, 12 ay sonra teslim edeceğiz veya 18 ay sonra teslim, 1+0'da idare edin 12 ay.
Bu kadar. Ben öyle düşünüyorum. Yanlış veya doğru. Bu konudaki düşüncelerinizi arkadaşlar yazarsanız sevinirim. AB-ABD ticaret anlaşmasının Türkiye'ye etkileri var. Avrupa Birliği ile Amerika %15'te anlaştı. Tabii otomotiv parçalarında da %25 vergi var. Avrupa Birliği nereden otomobil parçası gelirse Amerika'ya %25. Avrupa Birliği ile ABD arasında %15 vergi var. Bu durumda bu Türkiye'yi enerji ve teknoloji taahhütleri, ilaç sektörü ve otomotivde olumsuz etkileyecek diye düşünüyorum dostlar. Bu da bizim için iyi bir haber değil. TOBB verileri açıklanmış. 16.582 şirket kepenk indirmiş 2025'in ilk 7 ayında. Ocak-Temmuz döneminde yeni şirket sayısı geçen yılın aynı dönemine kıyasla %0.6 azalmış. Yani yeni şirket kurulmuyor. Yeni şirket sayısında sembolik hafif de olsa düşme var. Ama kapanan şirket sayısı bir önceki dönemde %11.8 yükselmiş. Bunun tercümesi ne demişler? Demek ki ücretler azalacak. Önümüzdeki dönemde reel ücretler azalacak. İşsizlikte artış olabilir ve bu şirketler devletin vergi yükü azalacak. Devletin vergi yükü azalınca ne olur? Daha çok vergi gelir. Yani şirketler vergi veremez kapandığı için veya zarar ettiği için. Yarısı da zarar ediyor şirketlerin. Kapananlar var, zarar edenler, iflaslar, konkordatlar. Ne olacak? Bunun yükü gene %80'lik kesimin sırtına binecek. Ya dolaylı vergilerle işte KDV şu bu bilmem ne ya da para basarak enflasyon yoluyla. Yani her şey güzel olmayacak anladığım kadarıyla. Evet dostlar, şimdi İstanbul'da evlenmek artık lüks oldu. Ortalama maliyet 850 bin TL'yi aştı. Ya <laughs> gidin nikahınızı kıyın kardeşim. Paranız olduğunda evlenirsiniz. 850 bin lirayı da koyun, fon alın 850 bin liralık. Seneye ikiye katlayın dermişim. Sakın yapmayın. <laughs> Evlenin gene, düğün dernek, millet eğlensin gülsün falan filan. Borca harca girin. Sakın siz beni dinlemeyin dostlar. 850 bin lirayı verin siz. <laughs> Onun dışında Türkiye'nin dev bankaların ilk yarı karnesi çıkmış ortaya.
Ve ilk 10 banka 305 milyar liralık kar etmiş. Ziraat Bankası yılın ilk yarısında 6.9 trilyon lirayla şampiyon Ziraat Bankası. Alkış. <laughs> Ziraat Bankası en büyük bankamız Ziraat Bankamız. İkincisi aktif büyüklüğü geçen yıl aynı döneme %52 artmış. Ziraat Bankası, Vakıfbank ikinci sırada ve özel banka içinde İş Bankası. İş Bankası bizim kıymetlimiz. Atatürk'ümüz kurdu. İş Bankası'nı seviyoruz dostlar. Evet, bir başka haberimiz Kremlin'e yakın kaynaklar açıkladı. Putin Ukrayna'dan talepleri ortaya çıktı. Putin ne istiyor dostlar? Putin <laughs> basit olarak Donbas bölgesini istiyor. <laughs> Zelenski'nin vazgeçilmezi Rusya-Ukrayna savaşının kilit noktası. Donbas olmazsa, Donbas'ı Putin'e vermezseler barış bana göre olmaz dostlar. Donbas neden önemli? Donbas çok çok önemli. Donbas'ın 3 tane önemli boyutu var. Donbas zengin mineraller, zengin sanayi şirketleri ve çok verimli tarım arazileri. Stratejik olarak önemi var. Karadeniz'e erişimi var ve Mariupol limanı var. Savaşın uzun süredir devam eden en önemli cephelerinden biri. Sembolik önemi var. Sovyet döneminin mirası Donbas. Rusça konuşan nüfus ve Rus dünyası ideolojinin merkezi dostlar. Onun için bu görüşmelerde Donbas'ı Ukrayna'ya verecek mi, vermeyecek mi? Bu barış mı, savaş mı? Onu belirleyecek arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Savaş mı olacak, barış mı olacak? Evet dostlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah biraz pozitif yükseltebilmişizdir. Negatifi azaltmışızdır. Bu sıcak havalarda ne yapıyoruz? Önemli bir tavsiyemiz de var. Bol bol ne yapıyoruz? Yarım saatte bir soğuk suyla yüzümüzü, saçımızı, boynumuzu yıkıyoruz ve sabah kalktığımızda da kahkahamızı eksik etmiyoruz. Bol bol su içiyoruz, günde 10 bardak, 15 bardak su içiyoruz. Bugün pazardan elma sirkesi aldım. Elma sohbet ettik biraz pazarcıyla. Dedim niye elma sirkesi satıyorsun? Elma sirkesini nereden alıyorsun? Ben yapıyorum dedi elması. Niye dedim sen yapıyorsun? Başka işin gücün mü yok demiş. Dedim oradan ektiğin şeyleri şey yap. Satma. Elma sirkesiyle ne uğraşıyorsun? Millet gider 3 harflerden alır elması. Olur mu dedi. Ben de aile hekimine gittim. Şekerim 450 çıkmış dedi. Bana dedi ki ben sana hap yazmayayım. Sen elma sirkesi kullan. Sabah elma sirkesiyle suyu karıştırıp içiyorum. Akşam yatarken de elma sirkesiyle de karıştırıp içiyorum. 150'ye düşürdüm dedi şekeri.
Aa, öyle mi dedim. Ben zaten sabahleyin elma sirkesi kullanıyordum suyun içinde. Akşam da şimdi elma sirkesi bir kaşık atacağım. Doğal elma sirkesi ama yani gerçek elma sirkesi. Ve bakalım dur bakalım ne olacak. Şekerim gerçi benim yok sayılır. Sınırlarda yani böyle 110, 110, 120 arasında gezinip gidiyor. Aday adayım diyabet için, tip 2 diyabet için 20 yıldır aday adayım. Böyle geçinip gidiyoruz güzel güzel. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni kazan kazan videolarında, yeni finansal paylaşım videolarında, yeni negatif alıp pozitifi verme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.